Ee, günaydın arkadaşlar. Ee, gün itibariyle e, Ankara Şaşmaz'dayız. Ee, iki aracımız Mercedes Vario marka araçlarımız. Ee, bugün itibariyle Ankara'da kaporta ve boya işlemleri için e, firmaya teslim edilmek üzere e, getirildi. Şu an ben de firma yetkilisi e, Seyir Moto Karavan olarak araçların başındayım. Ee, sağ salim geldik, kazasız belasız. Ee, araçlarımızı şimdi indirme sürecine başlıyoruz. Tabii ki güvenlik önlemleri alındı. Ee, hayırlısıyla indireceğiz araçlarımızı, ustamıza teslim edeceğiz. Dediğim gibi e, ilk yüklenirken söylediğim gün sayısı, yani yirmi ile yirmi beş gün arasında araçlarımız teslim olacak. Tekrardan güvenli bir şekilde yüklenip Aydın'a e, imalat atölyemize götürülecektir. Saygılar.